Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Öncelikle videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Ben öncelikle hemen bir parkurlarla başlamak istiyorum. Hemen parkur. Parkurlar, evet. Açılıyor.
Oğlum
Anam düşeceğim. Allah düştüm. Aa, yeni bir yere geldim. Ben burada kalmamıştım. Yeni bir yere geldim. Yeni bir yerde miyim? Şurada, oradan şöyle. Ben buradan böyle. Heh, buradan devam ediyoruz. Oku da gösteriyormuş buradan gidin diye.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Sağ ol. Hadi hoşça kal.
Arkadaşlar ne komik duruyorum.
Evet. Dediğim gibi şartlar ortada. Eğer kabul ediyorsanız.
Evet. Küçücük bir müzik sesi var. Aha. Bu nasıl bir oyun ya? Aa, o nasıl bir şey? Aa arkadaşlar. Ben böyle nasıl yapayım? Ha. Ben korktum da şeydi. Ama aşağı inmesi zor. Size göre kolay mı? Yorumlara yazın. Yani bilgisayardan kolay da buradan zor. Aha. Ama nasıl oynayayım? Selam arkadaş. Aha da öldük. Ben şimdi bilerek öldüm gene. Arkadaşlar. Hemen. <gasps> Uf arkadaşlar. Bak takipçim de oynuyor sanırım. Takipçim bile beni geçti. Takipçim bile. Arkadaşlar böyle kaldık biz. Heh, geldik. Geri döndük. Yine şey halimize döndük. Kendi halimize. Arkadaşlar sıkıldım. Başka parkurla devam edelim. Sonra Granny oynayacağız. Oynayalım parkur olarak. Burada çok parkur var. Ben şu parkuru hiç oynamadım. Sizlerle beraber merak ediyorum. Hadi beraber oynayalım. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Melisa arkadaşıma sesleniyorum. Melisa, umarım doğru oynayacağım şimdi. Arkadaşlar ben bunu hiç oynamadım. İyi de nereden başlıyoruz? Ha, şuradan.
Ölümüne
Ben niye koşmak istiyorum?
Hazırlanın.
Parkurmuş da hemen.
O eve gideceğiz.
Arkadaşlar bu videoyu çok çekiyorum.
Ben de geleyim.
Şu an parmağım ağrıyor. Çünkü bayağı şu an 20 defa çekmişimdir.
Bir işiniz var galiba.
Ne yapayım?
Sen gelmek ister miydin Süleyman? Yok.
Aa,
Bana ihtiyacınız olduğunu sanmıyorum. Evet.
ölseydim zaten haksızlık derdim.
Senin bu evde kalman lazım.
Video burası donuyor. Ara sıra donuyor. Niye bilmiyorum. Evet, buraya geçtik.
Bizim Süleyman'dan ev var.
Şöyle buraya basalım.
Buradan dışarı çıkmayacak.
Ay.
Değil mi müsaade edin?
Umarım en baştan başlamam.
Geliyorum Süleyman.
Aa, 9'u 10 şu an. 10 yorum oldu. 11 yorum oldu. Ben de yorum yapmayı istiyorum. Size yorum yapalım mı? Ama bunlar İngilizce yazıyor. Bunlar İngilizceliymiş. Ben İngilizce bilmiyorum. Aha, bir tane daha geldi. Aa, ben de A yazayım. Aa, yolladık. Bu da bizim. Hemen yorumlar geliyor. Aa, burada biz isim koyuyormuşuz. Hayır. Silsene şunu. Ya ben bunu silmek istiyorum. Silemiyor muyum? Sil. Ya arkadaşlar.
Tamam.
Sildik.
Borcunuz yok. Evladım ödedi.
Ben silinmiyor zannetmiştim. Aa! Ama gerçekten A yazdım çünkü düşüyoruz gerçekten. Biz de yanıp duruyoruz. Niye bilmiyoruz. Çünkü benim başarısızlığım yüzünden. Ya bir tane bile geçemedik. Bir tane bile, bir tane, bir tane, bir tane. Aa, bir arkadaş geldi. Takipçim sanırım. Evet. Konuşurken ölüyorum. Niye bilmiyorum. Aa, erkek. Aa, ben şunu tanıyorum. Neyse. Dikkatimizi bozmayalım. Oynuyoruz. Ve yere düşüyoruz. <laughs> Oynuyoruz ve de yere düşüyoruz. Arkadaşlarım, ben son kez oynayacağım. Şu an 7 tane yorum geldi. Şuradan devam ediyoruz.
Ne oluyor?
Up.
Kimsiniz?
Ups. Ups.
Cemile sen misin?
Evet benim.
Yere düştük.
Ben Ekrem.
Son kez oynayacağım.
Ekrem Tatlıoğlu.
Abi arkadaşımız da varmış. Ay, o da buradan başlıyor. Oh, çok güzel. Benim sayemde öyle. Benim önden geçmek neymiş görün.
Bir falan alacak yerde Ekrem haklı Ayrıca tanımadığı bir kadına da sen diye hitap etmez.
Au, geçiyoruz.
Ne istiyorsunuz?
Sana,
Sen ne çıkıyorsun önümden?
size diyeceklerim var.
<gasps> Vallahi girdik. Oo. Şöyle hemen gidelim şöyle güzel bir şekilde.
Paydos. Yemek paydosuna yarım saat var. Paydos.
Hemen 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 hemen.
Paydos arkadaşlar.
Şöyle. Hemen hemen. Vallahi yere düşüyordum ben. Vallahi hemen. Hayır. I know right? I'm pooping. Ne olur o yeşilden başlamayayım. Ah, yeşilden başlamadık.
Bana da versene bir tane ayran. Ayran bana da ver.
Bak, sessiz ol, video çekiyorum.
Söyleyin.
Ne yapalım, hiç konuşmayacağız mı?
Hakan,
Evet.
oğlum,
Arkadaşlar çok özür dilerim.
sizin şirketlerinizden birinde çalışıyor.
Neyse. Video boşa gidiyor.
Evet. Hakan.
Umarım bu sefer videoyu başaracağım.
Kızımın kocası.
Çünkü çok çektim.
Damadım.
Parmağım ağrıdı.
Benim şirketlerimden birinde çalışıyor.
Ben bunu münasip bulmuyorum.
Ben çok münasip buluyorum.
Ya arkadaşlarım, ben kaçıyorum.
Onun yeri benim yanım.
Bye. Bu oyundan gidelim.
Hakan çocuk değil.
Şu an iki tane parkurla gittik.
Onun yeri nerede durmak istiyorsa ve nerede duruyorsa orasıdır. Eğer benim şirketlerimde çalışmak istemeseydi çalışmazdı. Çalıştığına göre istiyor demektir. Bu durumda da kimseye söz düşmez.
Önce hemen bir açılsın. Şimdi ben gene şu parkurla gitmek istiyorum.
Bizde işler sizin bildiğiniz gibi yürümez Cemile Hanım.
Sonra da öbür oyunlara geçelim. Parkurlarla devam etmeyeceğiz.
Bana söz düşer.
Haydi bakalım.
Hakan'ı işten çıkarmanızı istiyorum.
O çok iyi ve çalışkan biri. Onu işten çıkarmanıza hiçbir sebep yok.
<sighs> Yoruldum.
Bu size pahalıya patlayabilir Cemile Hanım.
Nyam nyam nyam. Hemen başla. Çek şunu. Evet arkadaşlar. Ben bunu oynamıştım.
Akraba sayılırız.
Öbür videodan kalmış.
Sizin iyiliğiniz için sizi ikaz ediyorum sadece. Sözümü ciddiye alın.
Öldük. Hemen öldük.
Yoksa bunun bedelini çok ağır ödersiniz.
Şöyle koşuyoruz, göstereyim de. Ya ben parkurları seviyorum da parmağım ağrıdı.
Güle güle Ekrem Tatlıoğlu.
Çünkü o kadar çok çekiyorum. Ya bir çekin şunu ya. Galiba geçeceğim. Arkadaşlar video çekmediğimde yapamıyorum. Video çekince yapabiliyorum. Bu nasıl bir şey? Aa, bilerek öldüm. Şaka şaka, bilerek ölmedim.
1 2 3 Oy 4 <laughs> diyecektim, öldük. Ya arkadaşlarım. Ya ben parkur istemiyorum. Ana arkadaşlar zıplamıyorum ben. Niye zıplamıyorum? Hile. Ölüyorum sonra hop her şeye baştan başlar. Of, hileliciler. Galiba bütün takipçilerim oyunu bitirdi. Burada bayağı bir çocuk vardı. Yani bayağı bir Robloxçular vardı. Bu arada konuşurken geçtim. Geçmişler beni. Şöyle buna basalım. Aa, kalp çekme var. Uh-oh. Hemen yere düş. Hemen. Devam. Böyle gidiyorum. Burada da öldük. Tamam, buradan da geçelim. Şimdi Granny ile devam etmek istiyorum.
Ne yapayım, Luna Parkları çok seviyorum. Küçük bir kız oluyorum sanki.
Granny ile devam edelim. Sonra güzel bir oyun var. Onunla devam edeceğiz. Baldi ile. Hemen Granny oynamak istiyorum. Video uzun sürmeden. Hadi hadi hadi.
Bana kızdın mı?
Hayır, kızmadım, tam aksine. Çok memnun oldum.
Evet. Arkadaşlar oyuna başladık. Böyle. Bu arada buradan da hız kazanıyoruz. Şu an yavaşım. Şimdi bunun üstüne basacağım. Bakın nasıl da hızlandım. Gördünüz mü?
Hı hı.
Arkadaşlar bu ne? Ben hemen aşağıdan düşeceğim. <laughs> Hemen aşağı gideceğim. Granny bizi öldürüyor burada. Amacı bu. Granny yok şu an. Heh, burada. I see you. Aa, peşimden geliyor. I see you. Hız gücü işte buna işe yarıyor. Kaç. Granny benim peşimde. İşte hız gücü
Nurcan küçük bir ekmek verir misin?
buna işe yarıyor. Bana gelmiyor ki. Şimdi şu ana kadar sadece benim peşimde olacak. Çünkü başka kimse yok. Bakalım. Arkamızda bekleyelim. Bingo.
Ben bekliyorum şu an. Bir arkadaş geldi. Nasıl iyi ki de hızım. Hız gücüm var. Kaç. Ne? Ha ha, çok korktum. Öldük. Granny şimdi orada boş boş dolanıyor. Şu an yavaşım. Hemen hızlı gücü. Hızlı gücü. Heh. Al bak. Ya da aşağıdan. Bu sefer normal aşağıdan indik. Evet, normal indik. Ben hemen şuradan çıkıyorum. İzleyelim. Çıksana ya. Ben buradan düştüm. Ya ben de Granny'nin dibine geldim. Burada sadece dolanıyorsun. Fazla bir şey yapmıyorsun.
Tamam.
Çok saçma bir oyun bu arkadaşlar.
Tamam.